Sevgili arkadaşlar, bu paylaşımımda kovan dezenfektesi ile ilgili, kovan temizliği ile ilgili Mart ayının sonuna geldik. Kıştan çıkan kovanlarımızı yavaş yavaş değiştirme zamanı geldi. Temiz kovanlarımıza arılarımızı aktaracağız arkadaşlar. Daha önceden bu kovanlarımı temizlemiştim. Şimdi de herhangi bir içerisinde zararlı maddenin kalmaması için pürmüzle içerisini tekrar bir elden geçiriyorum. Arılarımızı bu kovana aktardığımız zaman artık bu kovanda bu yılı geçirecekler arkadaşlar. Bu yüzden çok güzel bir temizlik yapmak gerekiyor. Kovanların polen tuzaklı arkadaşlar. Tabanlarını görüyorsunuz. Evet, şimdi güzelce elden geçirdik. Şimdi gönül rahatlığıyla arılarımı bu kovanlarıma aktarabilirim artık.